Merhaba canlarım. Bugün ben ıspanaklı börek yapacağım. Hadi bakalım, bir de benim tarzıma bakın. Ispanaklarımı doğruyorum. Çıtır çıtırlar. Ben ıspanaklı börekte pırasa da seviyorum canlarım. Bir tane de pırasa kullanacağım. Evet, pırasalarımı da katayım canlarım. İçine şöyle canlar yoğurdumu da katacağım. Ve şöyle peynirimi katacağım. İsteyen baharatla tatlandırabilir. Ben biraz acı biber, pul biber katmayı düşünüyorum. Evet güzellerim, bu şekilde karıştırdım harcımı. İsteyen daha farklı malzemeler de kullanabilir. Bu böyle, bu hazır. Bir de canlarım şu şekilde ben ne yaptım? Krep hamuru hazırladım.
2 yumurta, 1 bardak süt, bu şekilde işte bir bardağa yakında un, bu şekilde ölçü kabıma krep hamurumu yaptım. Çok az da tuz kattım güzellerim. Şu şekilde tereyağımdan biraz alıp tavamı yağlayacağım canlarım. Tavamın dibini yağlayacağım. Evet. Ve şu şekilde krep hamurumu yaydıracağım canlarım. Açmadan yapacağım bu işi. Evet. Bu şekilde hamurum pişiyor. Şöyle tereyağım burada. Güzelce pişecek. Tembel işi bu börek canlar. İnşallah istediğim gibi de olur. Severek akşama yeriz. Hem çok incecik bir hamur. Bir de bu tarafını pişiriyorum. Arkalı önlü iki tarafını da pişireceğim. İkinci hamurumu gene tereyağını tavanın dibinde eriteceğim. Güzelce dökeceğim.
Evet. Bu şekilde ikinci hamurumu da pişiriyorum canlarım. İkinci hamurumu da bu şekilde pişirdim canlarım. Ve gelelim ıspanağımı döşemeye. Kalınca döşüyorum canlarım. Çünkü sebzesi bol olsun. Bol sebzeli, peynirli. Ve diğer hamurumu da üzerine bu şekilde koydum canlarım. Çevire çevire pişecek bu. Biliyorsunuz ıspanak böreği böyle kuru kuru olmaz. O yüzden ben şu şekilde dilimler atacağım böreğime. Ve üzerine de sos hazırlayacağım. Bu şekilde dildim canlarım. Ben bu kabıma bir adet yumurta, birkaç kaşık da yoğurt atacağım. Hazırlamış olduğum bu sosu tavadaki ıspanaklı böreğime ekliyorum canlarım üzerine. Ki ıspanak böreği böyle kuru kuru olmaz. Değil mi? Biraz nemli ve güzel olur. Yani ben öyle seviyorum.
Şimdi tavamı bir 10 dakika sonra ters çevireceğim. 10 dakika değil, tövbe, 5 dakika. Altına kadar kestiğim yerlerden erişecek bu sos. Bir yumurta, 2 kaşık yoğurt, biraz zeytinyağı yeterli canlarım. Evet güzellerim, ben ters çevirdim. Nasıl? İnşallah beğendiniz. Afiyet olsun.